Önce yoldan geçenle tartıştı, ardından trafik polisiyle. Ancak polisin sabrını taşıran sarhoş polisin yumruğunu yedi. Ali Seyit Sivas isimli bu alkollü yoldan geçen bu adamla tartışmaya başladı.
Ya abi ben habire gittim. Abi de şahit bak. Biber aldım geldim habire. Habire geldim adam yakamı tuttu. İskele çaldım bana. Dedim abici ben seni tanımam, sen beni tanımazsın. Sen benim büyüğümsün, vur. Ben alkol aldım diyorum.
Tartışma bir anda kavgaya dönüşmesi üzerine sokak üzerinde bulunan trafik polisinden yardım istediler. Trafik polisinin taraflara 155'i arayın, ben trafikçiyim sözü Ali Seyit Sivas'ı kızdırınca trafik polisine elle müdahale edip tepki gösterdi. Bu tepkiye sinirlenen trafik polisi alkollü Ali Seyit'e bir yumruk attı.
155'i ara kardeşim, ben trafikçiyim.
Polis o anda sana neden vurdu?
Anlayamadım orayı.
Yediği yumruk sonrası 155'i arayan Ali Seyit olay yerine gelen polislere trafik polisinden davacı olduğunu söyleyerek karakola giderek şikayette bulundu.
Ali Bey günü abi. Bu polis ne zaman gelecek abi? Bizim çenemiz, kanımız durduğu zaman gelecek. Bir saat oldu, 1,5 saat oldu. Bu bir kavga ettik bu. Benim adam biri bana birisine benzetmiş, tokatlamaya kalktı. Yaşlı bir amca. Anladın? Ben de dedim senin torununum. Dövebilirsin amca, vurabilirsin. Anladın mı? Trafikçi arkadaşlar da vurdu. Trafik polisi bana nasıl vurur? İfademi burada alacaksınız. Almasanız karakola gelmem asla. Savcıya gideceğiz. Savcıya ifademi vereceğim. Karakolda vermiyorum. Savcıya vereceksiniz diyor. Ne ben savcıya gidiyorum. İfademi veriyorum. Polise açar.